Merhaba, Veri Bilimleri ve Finansal Analiz platformumuza hoş geldiniz. Ben, veri bilimi ve finansal analiz alanında uzun yıllardır çalışmalar yürüten biri olarak deneyimlerimi paylaşmak amacıyla buradayım. Bu seride yeni başlayanlardan orta seviyedeki profesyonellere kadar herkesin finansal analiz ve veri bilimi konularında yetkinlik kazanmasını hedefliyoruz. İlk dersimiz olması nedeniyle uygulamalı ders içeriklerini tanıtmak ve yol haritasını belirlemek amacıyla başlayacağız. Süreç boyunca uygulamalı videolara yer vereceğiz ve bu kanalda temel düzeyde Python yazılım bilgisine ve JupyterNotebook arayüz bilgisine sahip olduğunuzu varsayarak uygulamalara geçiş yapacağız. Eğer henüz bu konularda bilgi sahibi değilseniz, süreç içinde beraber hazırladığımız uygulamaları ücretsiz olarak kendi oluşturduğum kütüphaneden indirip Jupyter Notebook'ta deneme yapma imkanınız olacak. Uygulama derslerine başlamadan önce Jupyter Notebook'un kurulmuş olması gerekmektedir. Alternatif olarak Spyder veya Visual Studio Code gibi I D E'leri de kullanabilirsiniz. Python ile veri işleme ve analiz. Jupyter Notebook'ta veri analizinin temellerini oluşturacağız. Pandas, NumPy ve Matplotlib gibi kütüphanelerle veri işleme ve grafik oluşturma adımlarına gireceğiz. Finansal verilerin çekilmesi, Borsa İstanbul verilerini Binance ve Yahoo Finance A P I'leri üzerinden nasıl çekeceğinizi öğreneceksiniz. Kısa, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için analiz yapılırken veri setlerini nasıl hazırlayacağımızı açıklayacağız. Uzun yıllardır veri bilimi ve finansal analiz alanında çalışarak elde ettiğim deneyimleri uygulamalı kısa eğitim setleri ile sizlere aktarmayı hedefliyorum. Bu eğitimlerde finansal piyasalarla ilgili bilgi edinmek isteyenlerin yetkinlik kazanmasına yardımcı olmayı amaçlıyorum. Bu kanalda özellikle kısa vade, DayTrading ve orta vadeli yatırımcılar için teknik analiz yöntemlerine odaklanacağım. Amacım, yatırım dünyasında kullanılan teknik analiz süreçlerini temel ve ileri düzey teknik göstergelerle Python ve veri bilimi süreçlerini nasıl birleştirebileceğinizi göstermektir. Teknik analizde kullanılan klasik E M A, S M A, M A C D, R S I, Fibonacci gibi göstergelerin yanı sıra standart sapma ve medyan gibi istatistiksel modellerle betimlemeler yaparak volatilite ve likidite kavramlarını alfanümerik çıktılarla açıklayacağım. Böylece trade stratejilerinizi belirlemenize yardımcı olacağım. İlerleyen süreçlerde Python ile bu teknik göstergeleri hesaplayıp otomatikleştirme yöntemlerini inceleyeceğiz. JupyterNotebook ile Python programlama dilini temel alarak Yahoo Finance ve Binance A P I servislerinden yararlanacağız. Bu platformlardan çektiğimiz verileri analiz ederek günlük seans verileri, fiyat hareketleri ve işlem hacimleri gibi parametrelerle yeni teknik göstergeler üreteceğiz. Böylece trade kararlarınızı nasıl destekleyebileceğinizi adım adım paylaşacağım. Ayrıca TensorFlow ve Scikit-learn ile zaman serisi analizi ve fiyat tahminlerine giriş yapacağız.
Bu süreçte veri setinin özelliklerine göre farklı modelleme teknikleri kullanarak en iyi tahmin sonuçlarını elde etmeyi hedefliyoruz. Regresyon modelleri ve tahmin algoritmaları kullanarak model performans değerlendirmesi gerçekleştireceğiz. L S T M, uzun kısa süreli bellek, derin öğrenme mimarisi, ardışık verilerdeki uzun dönem bağımlılıklarını modellemek için kullanacağız. Bu kapsamlı yol haritası ile kendi finansal analiz altyapınızı oluşturacak ve stratejik karar alma becerilerinizi geliştireceksiniz. Gerçek dünya uygulamaları ve ayrıntılı analiz süreçleri sayesinde kısa ve uzun vadeli yatırımlarınızda sağlam bir bakış açısına sahip olacaksınız. Katılımınız için teşekkür ederiz. Başarılı bir eğitim süreci dileriz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.